gün gelecek ve muhtemelen her marka katlanabilir telefon yapacak. Çünkü geleceği şekillendirmesi bekleniyor. En azından araştırmalar böyle söylüyor. O gün ne zaman olur işte bunun emin değilim. Lakin geldiği vakit iki şeyin olması şart. Maliyetlerin düşmesi ve deneyimin arttırılması. İşte bu görevler bir marka için diğerlerinden daha önemli. O marka Samsung. Çünkü sadece katlanabilir telefon yapmıyor. Aynı zamanda katlanabilir ekran teknolojisi geliştirip diğer markalara da sağlıyor. Dolayısıyla attığı her adım gösterdiği her gelişim endüstri için çok kıymetli. Zaten katlanabilir cihazları sahiplenmek onlarla da özdeşleşmek Istiyor. Bunu kendisi de söylüyor. Bu hedef doğrultusunda hazırlanan en yeni model, yeni nesil Galaxy Z Fold 4'ü kısa süre için kullanma şansı yakaladım. insanlık için küçük ama Samsung için bazı açılardan büyük adımların atıldığı yeni bir model. Ha geçen yıla kıyasla yeni bir sayfa açmıyor ama pek çok özelliği geliştiriyor üstelik aynı hataları da tekrarlamıyor. Önce tasarıma bakalım. Genel görünüm büyük oranda benzer. Hatta pek çok kişi Z Fold 3 ve 4'ü ayırt edemeyebilir bile. Bir kitap gibi içe doğru katlanan ve dış tarafında da ekran bulunan cihaz selefi gibi armor alüminyum yani yüksek kaliteli metal bileşenlerden oluşuyor. Öte yandan ipx 8 sertifikası devam ediyor. Bu bence son derece önemli. Çünkü menteşe sisteminde çok fazla hareketli parça bulunan böyle böyle bir cihazım. bu denli korumak kolay değil. Büyük bir mühendislik eforu gerektiriyor. Ancak geçen yıl itibariyle bunu başaran Samsung Z Fold 4'te de aynı standarda devam ediyor. Z Fold 4 elinize aldığınız anda premium hissiyatı veren bir cihaz. Hem katlanabilir olması hem de malzeme ve işlet düzeyi bunu çabucak hissettiriyor. Ancak tasarımındaki zayıf bir nokta hala devam ediyor. Ekran katlanırken menteşe tarafı sıfıra sıfır kapanmıyor. Orada ufak bir boşluk kalıyor. Katlıyken 15.8 açıldığında ise 6.3 milim kalınlığı olan cihaz 263 gramlık ağırlığa sahip. Tablet seviyesine yakın dev bir ekranı olan böylesi bir cihazın evet belki çok hafif olduğunu söyleyemem ama çok daha ağır olduğu düşünülemez. Örneğin kıyaslama yapmam gerekirse iPhone 13 Pro Max'dan sadece 23 gram daha ağır. Katlanabilir telefonlarda en çok merak edilen ya da belki de kafaları en çok karıştıran sorun menteşe sisteminin ne derece dayanıklı olduğu. Açıkçası Fold serisinin 3 jenerasyonunda belli bir süre için kullanma şansı yakalamıştım. Kullandığım süre zarfında bu konuda herhangi bir sorun yaşamadım. Samsung teorik olarak 200 bin aç kapıya kadar sorunsuz çalışan bir mekanizma sözünü veriyor. Açıkçası günde 50 kere aç kapı bile bu birkaç yıl boyunca en azından teorik olarak sorun çıkarmayacağı anlamına geliyor. Üstelik şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Bu telefon sahip olduğu dış ekran gerçekten başarılı. Keyifli bir deneyim sağlıyor. Dolayısıyla belki oyun ve video haricinde pek çok kullanıcı gün içerisinde öyle çok kez büyük ekrana geçiş yapma ihtiyacı duymayabilir. Çünkü pratik olarak günlük standart kullanımda ihtiyaç duyduğumuz hemen her şeyi küçük ekranda da ya da daha doğrusu dış ekranda da gerçekleştirebiliyoruz. Böyle bir alışkanlık da süreç içerisinde gelişebilir. E madem ekran dedik o zaman ekranla devam edelim. 7.56 inç boyutundaki ekran dinamik AMOLED 2X teknolojisini kullanan Infinity Flex panel sistemine sahip. 2176x1812 piksel çözünürlükteki ekran inç başına 374 piksellik yoğunluğa sahip. Çözünürlükte ufak bir değişim var. Ekranı çok az da olsa daha dar ve çok az da olsa daha yüksek yaparak ekran görüntü profilini optimize etmek istemiş Samsung. Bir Samsung klasiği olarak Gorilla Glass Victus Plus ile en gelişmiş ekran koruma teknolojisine sahip olan telefon 120 Hz yenileme hızı sunuyor ve bunu dinamik olarak bir Hz ile 120 Hz arasında otomatik olarak yönetebiliyor. Yani uygulamanın türü ve ihtiyaca göre daha yüksek akıcılık veya daha yüksek verimlilik elde edilebiliyor ekranda. 6.2 inç boyutundaki dış ekran ise 2306'ya 904 piksel çözünürlükle geliyor. Ve ana ekranı büyük ekranda olduğu gibi 120 Hz yenileme hızını destekliyor. Ama ufak bir fark var. Ana ekranda 7.6 inç büyük ekranda 1 Hz ile 120 Hz arasında dinamik kontrol mümkünken dışarıdaki ekranda ise bu aralık 48 Hz ile 120 Hz arasında tutulmuş. Dev ekran yine ultra yüksek parlaklık seviyesine çıkabiliyor. Bu sayede HDR Plus desteği de sunuyor. Dolayısıyla destek veren içeriklerde daha iyi bir görsel deneyim sağlanabiliyor. Açıkçası bu bazı içeriklerle yaptığım ilk izlenim oldukça keyifliydi. Örneğin Heydere videoları izlerken gerçekten keyif aldım. Ha, ne derece keyifli ya da farklı ışık ya da ortam koşullarına nasıl bir deneyim sunuyor telefon geldiği zaman buna detaylı bakarız zaten. Ama kesin olan şu ki bir Samsung klasiği olarak görsel gerçekten son derece iyi. Ancak söz konusu katlanabilir bir ekran olduğu için katlama bölgesinde buruşma efekti var mı? Bu da merak konusu. Kesinlikle yok diyemem ama Z Fold 3 ile kıyasladığım zaman burada sanki bir iyileştirme yapılmış. Hem dokunsal hem görsel olarak daha az belirgin olduğunu söyleyebilirim. Ya da ilk izlenim seviyesinde ben de böyle bir hissiyat yarat. Detaylarına cihaz gelince hem onda bakarız hem de Z Fold 3 ile yan yana getirip kıyaslamasını yaparız tabii ki. Ama iki izlem seviyesinde burada bir gelişim olduğu fikrini ben de oluşturmadı değil. Bu arada hem Menteşe sistemi hem de Samsung'un ultra ince cam adını verdiği ara katmandaki iyileştirmelerle katlanan ekranın dayanımı arttırılmış. Sonucunda bu ekranlar standart telefon ekranları gibi değiller. Katlanabilmeleri için esnek olmaları gerekiyor. Ancak Samsung bir yandan da ultra ince bir cam film uygulayarak bir yandan ince ama diğer taraftan da standart ekran deneyimine yakın bir kullanım deneyimi oluşturmak istiyor. Toparlamam gerekirse Z Fold 4'ün sahip olduğu ekran gerçekten çok kaliteli, oldukça göz alıcı. Ha, kıyaslama yapmam gerekirse sunduğu deneyim bir S22 Ultra deneyimi değil. S22 Ultra bugün belki de telefon dünyasındaki en iyi ekrana sahip. Hem parlaklık seviyesi hem keskinliği hem hem de renk üretim kabiliyetim gerçekten çok iyi. Ama burada tabii ki Samsung'un bir tercih yapması gerekiyor. Bir anda katlanabilir ve esnek ekran teknolojisi, diğer tarafta da geleneksel ama çok iyi olan bir ekran teknolojisi. Sonucunda Z Fold 4 ile peyderpey gelişimin devam ettiği bir ekrana sahip. Hem açıldığı zaman tablet yakın bir boyut sunuyor. Hem görsel deneyim oldukça iyi, her ne kadar C22 Ultra olmasa bile hem de aynı zamanda katlandığı zaman 6.2 inç ekranıyla tek elle kullanıma kısmen daha uygun bir telefon deneyimini devam ettirebiliyor. Dediğim gibi iki farklı teknolojiden bahsediyoruz. Birinin katlanabilir olması büyük bir avantaj sağlıyor. Diğerinin sahip olduğu görsel deneyim ise belki de standartları belirliyor. Ama dediğim gibi burada tercih sizin ne istediğiniz ya da cihazda neler yapmak istediğiniz konusu. Aynı geçen sene olduğu gibi Z Fold 4'te ekran altı kamera da var. Galaxy Z Fold 3'ün ekran altı kamera sistemi sınıfındaki en iyi çözüm değildi. Hem görüntü kalitesi hem de gizlenebilme kabiliyeti zayıftı. Ya da daha iyisini verebilen bazı rakip modeller vardı. Z Fold 4'te ise ekran altı kamera revize edilmiş. Ekranın o kısmındaki piksel dizilimi yenilenmiş ve yoğunluğu 94 ppi'den 132 ppi'ye. Yani inç başına düşen piksel yoğunluğu da önemli. Neredeyse %50'ye varan bir kazanım sağlanmış. Ki Z Fold 3'ü de uzun süre kullanmış birisi olarak şunu söyleyebilirim ki Z Fold 4'ün ekran altı kamera sistemi Fold 3'e kıyas kıyaslandığı zaman daha az ya da daha zor görünen bir yapıya sahip. Bu noktada bir gelişim olduğu dikkatlerden kaçmıyor. Yeterli mi derseniz telefonun diğer teknolojileriyle kıyaslandığı zaman bence hala ilerlenmesi gereken bir aşama var. Ama gelişimli olduğu da göz ardı edilemez. 4 megapiksel çözünürlük ekran altı kamerada 2 mikron büyüklüğünde pikseller bulunuyor. Aynı zamanda kameraya f1.8 diyafram ve sabit fokus teknolojisi eşlik ediyor. İş görür mü? Evet görür. Yeterli mi derseniz çok hoşuna yeterli gelebilir. Ama öte taraftan böylesine teknolojik, böylesine havalı ya da belki de bir başka ifadeyle bu seviyede fiyatlandırması olan bir telefonun daha iyi bir ön kamera deneyimi sunması da şart. Ve ne güzel ki telefonun dış ekranında da bir ön kamera var. Ve bu ön kamera aslında gerçek ön kameramız. 10 megapiksel çözünürlük bu kamera 1.22 mikron piksellerden oluşuyor ve kamera f2.2 diyafram eşlik ediyor. Doğası gereği daha iyi ışık alabildiği için ekran altı kamerayla kıyaslandığı zaman çok daha iyi. Belki de bu telefona daha çok yakışan, bu klasmana daha iyi uyan bir kamera performansı sergiliyor. E kameraya girmişken, yorumlamaya başlamışken ana kamera sistemine de geçelim isterseniz. Z Fold 4'ün üçlü kamera sisteminde ana sensör 50 megapiksel çözünürlüğe sahip. Aynı zamanda f1.8 diyafram, optik görüntü sabitleme sistemine ve çift pikselde gelişmiş otomatik netleme mekanizmasına sahip bu kamera. Güçlü sonuçlar veriyor. Kullanıcısını üzmüyor. Üstelik 8 kaya kadar video kaydı da yapıyor. Ha, S22 Ultra ile kıyaslandığı zaman aynı kalibrede mi? Hayır değil. Bugün Samsung'un en iyi kamera deneyimi hala S22 Ultra modelinde bulunuyor. Sonucunda bu modelin en büyük özelliği katlanan ekranı. Dolayısıyla kullanıcı buna göre tercih yapması önemli. Fakat ana kamera ser ortamı uyum sağlayacak kadar da başarılı. Her ne kadar S22 Ultra kalibresinde olmasa bile. Ona eşlik eden 12 megapiksel ultra geniş kamera ve 3x optik yakınlaştırma yapan aynı zamanda OIS desteğiyle bulunan 10 megapiksel telefoto kameralarda keyifli. Üstelik katlanan ekran kamera tarafında farklı deneyimler de vaat ediyor. Örneğin ekranın bir yarısında çekim yaparken diğer yarısında ise çektiğiniz görüntüleri görebilir ya da galeri izleyebilirsiniz. Bunlar gerçekten keyifli özellikler. E, tüm bunları ek olarak telefonun sahip olduğu yazılımsal bazı kamera özellikleri de önemli. Bunlardan birisi kamera asistanı. Aynı profesyonel kameralarda olduğu gibi çizgi seviyesinde fokus alanını görerek daha iyi çekim kabiliyeti kazanabiliyorsunuz. Daha iyi deneyim elde edebiliyorsunuz. Bunlar güzel özellikler. E bunun dışında örneğin daha saf bir görüntü istiyorsanız yani Samsung'un görüntü algoritmasının uygulanmasını istemiyorsanız RAW formatına çekim yapabilir. Ön kamerada 4K video kaydı gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle Çinli rakiplere bakıldığı zaman bazı modeller hala full HD ön kamerayla geliyor. Ama Samsung son 3-4 yıldır ön kamerada 4K video özelliği sunarak bu alanda en azından Android dünyasında bu alanda öncülük yapmaya devam ediyor. Kısacası Z Fold 4'ün kamera sistemi pek çok kişiye fazlasıyla yeter. Ama benim gönlümden geçen böylesine teknolojik, böylesine iddialı ve donanımlı bir telefonun en azından S22 Ultra'nın kamera mimarisine sahip olması yönündeydi. Ama dediğim gibi Samsung muhtemelen cihazlar arasında fark oluşturmaya çalışıyor. Yani en iyi ekran ve en iyi kameramı istiyorsanız S22 Ultra alabilirsiniz ya da geleceğin teknolojisi olan bir ekranı istiyorsanız Z Fold 4 alabilirsiniz mesajını vermeye çalışıyor sanırım. Yoksa böylesi bir telefon aynı zamanda en iyi kamera sistemini hak ediyor en azından bana göre. Performans tarafında ise diyecek çok fazla söz yok. Bugün bir Android telefonda kullanılabilecek en iyi işlemciye yani Snapdragon 8 Plus Gen 1'e sahip bu telefon. Dolayısıyla Galaxy S22 Ultra'dan da daha hızlı. Neden? Çünkü o telefonda Snapdragon 8 Gen 1 var. Bu telefonda ise evet belki çok uçak kaçağı bir fark olmasa bile teorik olarak hem daha hızlı hem de aynı zamanda daha verimli çalışan dolayısıyla daha hızlısında Snapdragon 8 Plus Gen 1 var. 900 MHz'de çalışan Adreno 730 grafik birimine ek olarak ekran çözünürlüğünün S22 Ultra'dan daha düşük olması itibariyle hem daha büyük ekranda daha iyi bir görsel hem de daha yüksek grafik performansını da sağlayabiliriz efendim. Fold 4. Dolayısıyla performans söz konusu olduğu zaman bu telefon bugün Android dünyasının zirvesini temsil eden cihazlardan bir tanesi. Bu sadece sahip olduğu işlemci platformundan ötürü değil. Aynı zamanda 12 GB Low Power DDR5X bellekle geliyor. Aynı zamanda UFS standartında olan dolayısıyla yüksek okuma ve yazma hızları sunabilen 256 GBtan 1 TB'ye kadar depolama kapasitesiyle gelebiliyor Z Fold 4. Dolayısıyla çok hızlı. Ha Samsung burada bir güzellik yapmış katlanabilir ekran arayüzüne ait One UI arayüzünü donanım tarafına daha iyi optimize ederek sadece donanım anlamında daha hızlı değil yazılım anlamında da daha optimize bir paket sunmayı başarmış. Çünkü şunu söyleyebilirim birazdan detaylandıracağım ama bu telefonun en beğendiğim özelliği sahip olduğu yazılım deneyimi, sahip olduğu yazılım optimizasyonu. Birazdan bunlara gireceğim zaten merak etmeyin. Yani performansı etki eden bileşenler anlamında donanım seviyesine, teknik ekipmana, teknik kadroya bakıldığı zaman Snapdragon 8 Plus Plusken yani bir işlemci 12 GB Low Power DDR5X bellek ve yüksek hızlı depolama çipi sayesinde çok iyi bir kadroya sahip olduğunu söyleyebilirim Z Fold 4'ün zaten böylesi bir telefona bunlar yakışırdı. Evet tüm bu detaylardan sonra sürprizi daha fazla uzatmayalım isterseniz. Siz daha fazla merakla düşünmek istemiyor ve en beğendiğim özelliğe yani yazılım tarafına geçiş yapmak istiyorum. Android 12 üzerinde katlanan optimizasyonlu One UI arayüzüyle gelen telefonda deyim ise cebimizdeki bilgisayar var bir takım yazılım özellikleri bulunuyor. Şöyle ki 7.6 inç boyutunda büyük ekranda multitasking yani çoklu uygulama desteğine yoğunlaşan Samsung aynı anda 4 uygulamaya kadar destek verebiliyor. 3 tanesini ekranlara yayarak çalıştırabilen cihaz bunların üzerine 4. bir uygulamayı da getirebiliyor. Üstelik güçlü donanım ve iyi yazılım optimizasyonu sayesinde tablet vari bir deneyim sağlıyor. Hatta bir bakıma sürekli Dex benzeri bir deneyim sağlığı gibi de düşünebiliriz bu özelliği. Çünkü bu şekilde kullanımı destekleyen özelliklerden biri de uygulama barının, uygulama çekmecesinin sürekli olarak elinizin altında olması. Yani Android'in standart uygulama çekmecesi gibi başka bir uygulamaya geçmek için uygulama listesine gitmenize gerek kalmıyor. Aşağıdan ufak bir parmak hareketiyle listeye getirebilir, ekrana bir başka uygulamaya getirebilir ya da çok uygulama desteğini başka uygulamalarla değiştirebilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir özellik bu. 7.6 büyük ekranda bilgisayar var. Ya da bir bakıma tablet varı bir deneyim sununu söyleyebilirim üstelik uygulamadan uygulamaya geçerken aynı anda 3 tane uygulamayı çalıştırırken de performans konusunda geriye düşmüyor herhangi bir darboğaz yaşamıyor Z Fold 4 ve en azından şimdilik kısa bir süre geçirmiş olsam bile kullandığım süre zarfında beni en çok etkileyen özellik bu oldu. Yazılım tarafındaki zenginlikler, yazılım tarafındaki çok uygulama desteği. Samsung burada gerçekten güzel bir iş ortaya koymuş. One UI arayüzündeki pratik özellikler ve hızlı erişim fonksiyonlarının devam ettiği cihazı Samsung küçük ekrandan büyük ekrana geçişte geliştirmiş. Bu zaten Z Fold serisinin iyi olduğu alanlardan bir tanesiydi. Ama Z Fold 4 bence çok daha iyi bir noktaya gelmiş. Yani dış ekranda kullanmaya başladığınız bir uygulamayı büyük ekranı açtığınız anda karşınıza görüyorsunuz. Gerçekten güzel. Öte yandan kalem desteği yani S Pen desteği bu telefonda da devam ediyor. Z Fold 4'te selfie gibi kalem takacağınız bir yer bulunmuyor. Yani Note serisinde olduğu gibi kalem ve gövde arasında organik bir bağ kurulamıyor. Ama yeni sağlanan aksesuarlar sayesinde kalemi kullanmak ve taşımak artık çok daha pratik. Kullanım deneyimi anlamında bakıldığı zaman zaten S Pen bugün telefon dünyasındaki en iyi kalem deneyimini sağlıyor. Ve bu deneyim Z Fold 4'te de devam ediyor. Kalemin ergonomisi güzel, kalemin basınç hassasiyeti iyi ve yazarken keyif alıyorsunuz gerçekten. Gerek yazarken ve not alırken gerekse de herhangi bir çizim yaparken kalem gerçekten iyi bir performans ortaya koyuyor. Sonucunda 4096 basınç hassasiyetine sahip olan çok iyi bir kalemle geliyor bu telefon. Ha kalem opsiyonel kutudan çıkmıyor ama hızlı notlar almak ve daha üretken bir şekilde kullanmak istiyorsanız büyük ekranı bence bu telefonu kalemle birlikte almak daha mantıklı olabilir. Ya da bence buradan Samsung Türkiye'ye çağrı yapalım. En azından ilk dönemde bu telefonla birlikte belki kalem de hediye edilebilir. Çünkü dediğim gibi büyük ekran aynı zamanda üretkenlik motivasyonu sağladığı için kalem daha faydalı olabilir. Biraz da diğer özelliklerden bahsedeyim. 5G, Bluetooth 5.2 ve Wi-Fi 6 e gibi en yeni bağlantı teknolojilerine sahip olan Z Fold 4, biyometrik güvenlik için güç butonu entegre parmak izi okuyucusu ve yüz tanıma sistemiyle geliyor. Gördüğüm kadarıyla her ikisi de çok hızlı ve isabetli çalışıyor. Tabii katlanabilir ekranların doğası gereği bu telefonda örneğin ekran altı parmak izi sensörü bulunmuyor. Ancak fiziksel kontrol düğmelerinin yeri ve güzel güç butonu kolayca erişerek parmağı okutup ana ekrana ulaşabiliyorsunuz. Yani buradaki biyometrik sensör hızlı, tepkisel ve isabetli çalışıyor. Pil tarafında ise geçen yılın neredeyse aynısı bir tablo bekliyor bizleri. 4400 mAh kapasiteli bataryaya 25 W kablolu ve 15 W kablosuz şarj desteği ediyor. Aynı zamanda uyumlu bir cihaz ya da telefonunuz varsa kablosuz ters şarj özelliğini kullanabiliyorsunuz. Yani Z Fold 4 ile o cihazı şarj edebiliyorsunuz. Hem şunu söyleyebilirim ki büyük ekran daha fazla içerik üretme, daha fazla içerik tüketme, daha fazla oyun oynama ve daha fazla video izleme isteği uyandırdığı için geçen yıla kıyaslandığı zaman ben pil kapasitesinin artmasını beklerdim. Ama günün sonunda 4400 mAh kapasiteli bir batarya Snapdragon 8 Plus Gen bile nasıl bir deneyim sunuyor bunu test etmek için gerçekten telefonun gelmesini merakla bekliyorum açıkçası. Test örneği geldiği zaman bunu tekrar test eder. Günlük kullanımda pil performansının ne düzeyde olduğuna yakından bakarız. Ama dediğim gibi hem pil kapasitesi anlamında hem de hızlı şarj standartı anlamında bu telefona bence daha iyisi yakışırmış. Bunu da söylemek gerekiyor çünkü evet belki 120 wattlık hızlı şarj sistemi olmasa bile 45-50 wattlık şarj sistemi bu telefonda daha iyi bir kombinasyon sağlayabilirmiş. Stereo sesinin başarılı olan cihazda tipçe C konektörü USB 3.2 standartında çalışıyor. Öte yandan Samsung DeX, Samsung P ve Ultra Wideband gibi özelliklerin devam ettiği telefon HDR video ve az önce de ifade ettiğim üzere ön kamerada 4K, ana kamerada da 8K 24 ve video kaydını sürdürüyor. Açıkçası Z Fold 4 iyi bir telefonun daha iyi olması için yapılmış güncelleştirmelere sahip. Z Fold 3 dönemi için en iyi katlanabilir telefonların başına geliyordu. Ve Z Fold 4 aldığı mirası daha iyi bir noktaya taşıyor. Katlanabilir telefon yarışında Z Fold 4 ülkemizde resmi olarak bulunabilen en iyi katlanabilir telefon olarak geliyor. Çünkü gerek sahip olduğu donanım mimarisi gerekse de sahip olduğu yazılım özellikleri onu başka bir noktaya konumlandırıyor. Özellikle multitasking konusunda gerçekten çok yetenekli bir telefon olduğu duruyor karşımızda. Dolayısıyla benim bütçe sınırım yok. Ben bir teknoloji meraklısıyım ve böyle telefonları kullanmak istiyorum diye aynı zamanda böylesi bir cihaza sağda ihtiyaç duyan beyaz yakalılar ya da profesyoneller için Z Fold 4 gerçekten çok keyifli özelliklere sahip. Video içerisinde de anlattığım üzere onun da eksikleri var. Bugün pek çok rakibinde olduğu gibi onun da daha iyi olabileceği bazı yönleri var. Ama katlanabilir telefon pazarında çok fazla seçenek bulunmuyor. Hele ki Türkiye pazarına bakıldığı zaman Z Fold 4 bugün alınabilecek en iyi katlanabilir telefon gibi de düşünebilirsiniz Z Fold 4'ü Türkiye için. Uzun lafın kısası geçen sene Z Fold 3 çok iyi bir telefondu. Ben de kullanırken keyif almıştım. Evet eksikleri vardı ama katlanabilir telefon rekabeti gerçekten iyi bir noktada yer alıyordu. Z Fold 4 çok daha iyi bir telefon olmuş. Daha hızlı işlemciye, daha iyi bir kamera mimarisine ve yazılım tarafında çok daha iyi bir optimizasyona sahip. Üstelik tüm bunların üzerine şunu da ekleyebiliriz. Bugün Android dünyasında en azından bugün için yazılım güncelleme politikası en azından Amiral gemisi üst seviye telefonlarda en iyi olan firma Samsung. Hem güvenlik güncellemeleri hem de yazılım güncellemesi tarafında şu an en hızlı güncellemelerin görebildiğim kadarıyla, kullanabildiğim kadarıyla Samsung tarafında geliyor. Buradaki rekabet önemli çünkü Android dünyasında yazılım güncellemesi çok önemli. Hem güvenlik güncellemeleri hem de Android sürüm güncellemelerinin marka ya da model fark etmeksizin mümkün olduğu kadar hızlı gelmesi, gelen güncellemelerin sağlıklı ve keyifli çalışması gerekiyor. Bu açıdan bakıldığında Samsung'un rekabette son dönemde öne geçen taraf olduğunu da söyleyebilirim. Z Fold 4'te yazılım tarafında iddialı bir cihaz, Tasking gerçekten çok başarılı olmuş. 4 tane uygulamayla birden fazla görev işi yerine getirebiliyor. Bir tarafta içerik tüketirken diğer tarafta ise içerik üretmeye devam edebiliyorsunuz. Tabii ki bardan boş tarafına bakıldığı zamansa bu telefon pek çoğumuz için erişmesi çok zor. Belki hayallerimizi süsleyen pahalı bir telefon olarak kalacak. ondan da söylemekte fayda var. Bunlar ucuz cihazlar değil, katlanabilir telefonlar. Şu an telefon dünyasının en pahalı cihazları olmaya devam ediyorlar. Bakalım. Ha, daha erişilebilir fiyata, daha uygun fiyatla katlanabilir cihaz deneyim yaşamak isteyenler için Samsung'da Z Flip 4 de var yeni nesilde. Onu da bir başka videoda anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirken her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için. izlerken harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yapmış olduğunuz fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım, hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da Erdoğan ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir ne takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. It's all that I wanted, a foe in affection, I summon and double it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money, the pressure be calling Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling Phone in progression, it's all that I wanted, a foe in affection, I summon and